Hem sıcak gündemle hem de C H P'nin içerisindeki tartışmalarla ilgili birkaç sorumuz olacaktı. Ee, geçtiğimiz günlerde Çevre Şehircilik Bakanı, yeni bakanla bir görüşmemiz oldu Özhaseki ile. Ardından bugün bir açıklaması olmuş. İstanbul deprem hazırlığı konusunda prensipte sizinle anlaştıklarını belirtmiş. Ee, bu anlaşmanın ve görüşmenin içeriğini öğrenebilir miyim?
Ee, İstanbul'da e, depremle ilgili e, başta dönüşüm olmak üzere e, birçok konuda e, verimli bir sohbet yaptık Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Özhaseki ile e, ve bu konuda bazı prensip kararları aldık. İşbirliğimizi en üst seviyede e, geliştireceğimizi ve hatta depremle ilgili süreçlerin tek elden bir sistemle yönetilmesi konusunda bir deprem konseyi, deprem kurulu e, tariflemesiyle bir önerimiz olduğunu kendilerine ilettim. Daha önceki bakanımızla da bunu konuştuğumu ifade ettim. Bu konuyu kendilerine de aktarmamızın iyi olacağını, hatta bu hususta gerekiyorsa bir kısım kanun düzenlemeleri e, olması gerektiğini e, ve hatta çoklu kurumların bu konuda yetkili olmasının başta İstanbul olmak üzere dönem dönem kaos yarattığını, bir işbirliği içerisinde bütünlükçü bir sistemle ve şeffaf ve aynı zamanda halkın ve sivil toplum kuruluşlarında katılımıyla bir modelin İstanbul'a ve hatta kapsayıcı bir biçimde Marmara'ya e, çok büyük fırsatlar sunacağını ifade ettik. Bu e, buna büyük ilgi gösterdi, e, karşılık verdi ve e, olumlu bir uzlaşmayla ayrıldık. Ayrılırken de şu planlamayla ayrıldık. Sayın Bakanımız bir çalışma stratejisi e, oluşturacaklar ve bizden de ilgili e, bu strateji çalışma gruplarına e, e, grupları talep edecekler ve biz bakanlıkla bakanlığımızla çalışmak üzere görevlendireceğiz. Muhtemelen bu hafta e, kendilerinden bu anlamda bir dönüş bekliyoruz. Biz de hızlıca buna cevap vererek ortak masalarda ortak akılla e, çalışma kabiliyetini göstereceğimiz süreci e, başlatmayı umuyoruz. Zira hep söyledim, yine söylüyorum. İstanbul'da e, on binlerce yapının değişmek zorunda olduğu bir zaman diliminde bu işin altından bir seferberlikle kalkabiliriz. Bu seferberliğin adı da tek başına bir ilçe belediyesi, bir büyükşehir belediyesi ya da bakanlık ya da bakanlıklar olamaz. Finans sektöründen bakanlığımıza, büyükşehir belediyesinden valiliğimize, ilçe belediyelerinden sivil toplum kuruluşlarına, hatta sektör gruplarına varıncaya kadar büyük bir işbirliğiyle İstanbul'u ayağa kaldırmayla mümkün olacağını ifade ettim. Hep söyledim, herkes bir şeyler yapıyor ama bu hızla biz İstanbul'u yetmiş seksen yılda dönüştüremeyiz. E o zaman depremin ne zaman olacağını bilmediğimiz bu ortamda, kapıda beklediği bir ortamda çok acele etmemiz lazım. Bakanımızın bu yaklaşımını çok umutla karşılıyorum. İnşallah en hızlı şekliyle işbirliği içinde omuz omuza, depremin siyaseti partisi olmaz, omuz omuza hızlı kararlar alacak mekanizmalarla e, süreci çözüme kavuştururuz.
Peki e, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ardından e, bir değişim çağrısı yapmıştınız ve ardından bir site açtınız, internet sitesi. E, peki dava ile ilgili o zaman size geçen yine bir dava var.
Teşekkür ederim. Bu konuya girmeyeceğiz. Görüşmek üzere. Yani dava konusu İstanbul'da hukuka hukuka dair söylenecek çok şey var.
Ve başka bir şikayet üzerine.
Ee, belki hem şehrimizi hem ülkemizi hem siyasi ortamımızı e, değerlendirecek e, konuşmaları çok geçmeden belki birkaç hafta içinde sizlerle oturur değerlendiririz.